İşinizdeki son durum nasıl?
İyidir. Yani bir şikayetimiz yok.
Havalar ısındı, klima satışlarınız başladı mı?
Başladı tabii. Yani artık şeyi e, yıllık olarak yapmıyorlar. E, bütün aylara bölünerek satılıyor artık. Yani millet e, zam gelir diye erkenden almaya başladı. Bir de çok sıkışık olmamasın diye daha erkenden almaya başladılar.
Fiyatlar ne durumda?
Bu, bu yıl geçen yıla göre yani çok büyük bir uçurum yok. E, bir de şu anda Beko'da e, iki bin beş yüz üç bin etrafında indirim var. Bu indirimi e, uyguladığımızda müşterilerimize cazip geliyor. Şu anda klima satışları var, çok güzel yani.
Geçen yıla göre bir, e, bu yıl bir artış yaşandı mı?
E, biraz daha fazla satılır diye düşünüyorum. E, yani daha e, yaz gelmeden satışlar bayağı güzel yani.
Bir artış var mı?
Artış var, evet.
En çok rağbet gören klima türü nedir?
Yani on sekizlikten on ikilik arasında gidiyor. Yani o yirmi dörtlük biraz zor gidiyor. Çünkü büyük odalar yok. Urfa'da da e, en küçük odalara on ikilik yetiyor. Normal odalara da on sekizlik bandında gidiyor.
Vatandaşlara bir uyarınız var mı?
Yani eğer almak istiyorlarsa bugünlerde erken alırlarsa zam gelmeden, çünkü her ay yüzde beş yüzde on arasında bir zam geliyor. E, bu indirimden faydalanmaları için e, gelip almalarını tavsiye ederiz.
Son dönemlerdeki seçim e, gidişatından dolayı yani orta seviyede diyebiliriz. Kötü değil yani. Klima satışlarına yoğun bir talep e, artmaya başladı. Şu anda e, klima satışlarımız e, hayli e, güzel bir şekilde devam ediyor. Yani şu an fiyatlar e, normalde on sekiz bin, yirmi bin bandında ama bunun üstünde e, seçili ürünlerde e, kampanya oluyor, indirim geliyor. Yani orta kesim bir ailenin, düşük kesim e, bir alt gelirli ailenin e, alacağı fiyatlarda da e, devam ediyor yani fiyatlarımız. Muhakkak yüzde iki, yüzde üç, e, iki katı falan e, fiyat artışları oluyor. Şu anda e, yeni model e, Ecology Inverter e, motorlu e, bir klimamız var. E, tamamen e, tasarruflu, e, sessiz çalışma özelliğine sahip ve ekonomik olarak da alınabilir seviyede, fiyatı makul bir fiyat. Yani e, yaz sezonunun öncesinde e, tam yaza giriş yapıyoruz. E, tamamen bu zamanda şu anda klima almaları tam yazın ortasında almalarından daha iyi diyebilirim. Müşterilerimizi bekleriz. E, her çeşit e, on ikilik, on sekizlik, yirmi dörtlük bütün klima modellerimiz mevcuttur. E, satışlarımızı buradan e, gerçekleştirebiliriz.
Üzerimizdeki hava sıcaklıkları etkileri başladı. Yalnız sorun çok, talep az. Milletin alım gücü düşük. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi olacak. Seçimler yeni bitti.
Sıcaklık etkisini gösterince millet de eminim ki e, oradan buradan bulup bir şekilde alacak yani, yapacak yok. Bu sıcaklar kaldırılabilecek bir sıcak değil. E, sıcak dışarıya yumurtayı kır, yumurta kaynar pişer yani. O derece sıcak. Klima satışlarımız yani yeni yeni daha. Yeni yeni. Bu yıl fiyatlar geçen yıla oranla tabii ki her geçen yıl eskiden mesela devalüasyon olmadan önce fiyatlar düşerdi. Şimdi devalüasyondan sonra fiyatlar gün be gün artıyor yani. Yani ayrı fiyat. Daikin'in yani Japon malı. Vatandaşlara yerli malı alsınlar, Vestel alsınlar. Çünkü on yıl sonra dışarıdan ithal ürün gelmiyor. Parçası pahalı oluyor. Ürün parçasını bulamıyorlar. Klima ellerinde kalıyor. Yerli mal olsa her zaman parçasını bulurlar. elli sene gitse bulurlar. Vestel'den şaşmasınlar.